Ökaryotik bir hücrenin sitoplazmasında olaylarından hangilerini gerçekleştiren enzimler bulunabilir? Protein sentezi ribozomda gerçekleşir, sitoplazmada bulunur. D N A'nın eşlenmesi ökaryotlarda çekirdekte olur. O yüzden sitoplazmada gerçekleşmez. Fotosentez ökaryotlarda kloroplast organelinde olur. O yüzden bu da sitoplazmada gerçekleşmez. T R N A ile amino asitin taşınması bu sitoplazmada olur. Protein sentezi de sitoplazmada olur. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Ribozom ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Amino asitler arasında peptit bağlarının oluşmasında rol oynama doğru. Ribozomda protein sentezi olur. Amino asitler birbirine peptit bağıyla bağlanırlar ve protein sentezlenir. Amino asit sentezi yapmaz, protein sentezini yapar. Amino asit sentezini yapmaz ribozom. A T P tüketilmesi, evet, A T P tüketilir. Protein sentezi sırasında A T P tüketilir protein sentezi sırasında. O yüzden bu da doğru. O zaman hangisi doğrudur diyoruz? Cevap C seçeneği olacak. bir ve üç doğru. Prokaryot bir hücrede olaylarından hangileri zarsız bir yapı olan ribozomda gerçekleştirilir? Protein sentezi ribozomda gerçekleşir. R N A sentezi e, sitoplazmada gerçekleşir. Prokaryotlarda. D N A işlenmesi sitoplazmada gerçekleşir. Sitoplazmada. E, enzim sentezi protein yapılı olduğu için e, prokaryotlarda e, ribozomda olabilir. O yüzden doğru cevabımız bir, dört E seçeneği olacaktır. Prokaryotik bir hücrede ribozom faaliyetini arttığı zaman sürecinde aşağıdaki grafiklerde verilen değişimlerden hangisinin meydana gelmesi beklenmez? Ribozom faaliyeti artarsa amino asitler azalır. Amino asit azalır. Amino asit azalır, azalacağı için pH artar. Bu doğru bir ifade. Protein artar. Protein sentezi oluyor çünkü. Protein artar. Peptit bağı artar. Ee, ozmotik basınç artmaz, azalır. Turgor artar. Çünkü su açığa çıkacak. Su çıkar. O yüzden e, amino asit azalır. Bu da doğru. Ozmotik basınç azalması lazım. Yani grafiğimizin şöyle olması lazımdı. O yüzden bu grafik yanlış olmuş oldu. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi granüllü endoplazmik retikulumun özelliklerinden biridir? Steroid yapılı hormon sentezler bu granülsüz endoplazmik retikulumun görevidir. Granülsüz E R. Kas hücrelerinde kalsiyum depolar granülsüz E R. Fosfolipid sentezler granülsüz E R.
Endoplazmik retikulum hücre zarının yapısına katılacak olan proteini sentezler. Bu granüllü E R'nin görevi. Granüllü E R. Trigliserit sentezler. Bu granülsüz E R'nin görevi. Soruda bize granüllü E R'yi sorduğu için granüllü E R ribozom taşıyanlara granüllü, taşımayanlara granülsüz E R denir. Ee, A, B, C ve E şıklarındaki granülsüz E R'nin görevi protein taşıyan granüllü E R'yi sorduğu için e, protein sentezi ribozomu taşıdığı için yani granüllü E R'nin görevi, cevap D seçeneği. Yukarıda verilen yapılardan hangilerinde protein sentezinden sorumlu olan ribozom bulunabilir? Mitokondride D N A var, R N A var ve ribozom var mitokondrimizde. Kloroplastta da yine aynı şekilde D N A var, R N A var, ribozom var. Bu şekilde. Lizozomda ribozom bulunmaz. Lizozom e, sindirim organelidir. Sentez organeli değildir. Parçalar zaten. Granülsüz endoplazmik retikulumda da ribozom bulunmaz. Granülüde bulunur. O yüzden ribozom bulunur dediği için doğru cevabımız A seçeneği bir ve iki olacaktır. Kas hücrelerinde sayıca fazla olup kalsiyum depolar, hücre içi madde taşınmasını sağlar, çekirdek zarı ve hücre zarının onarımına yardım eder, koful ve Golgi aygıtını oluşturur. Bu bilgilere göre görevi verilen organel hangisidir? Mitokondri oksijenli solunum yapar. Bu yukarıdakilerle alakası yok. Lizozom hücre içi sindirim organeli, parçalar, yok eder. E, büyük molekülleri parçalar. Endoplazmik retikulum madde iletimini sağlar. Yani soruda madde iletimi diyordu. Çekirdek zarı ile hücre zarı arasındaki madde iletimini sağlar. E, çekirdekçik R R N A'ların e, bulunduğu yer, sentezlendiği yer, zarsız bir yapı. Kloroplastta da fotosentez gerçekleşir. Yani e, soruda bize verilen koful ve Golgi aygıtını oluşturan çekirdek zarı ve hücre zarının onarımını yardım eden, kas hücrelerinde kalsiyum depolayan endoplazmik retikulumdur. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde yargılarından hangileri ortak olarak bulunur? Prokaryot ve ökaryot hücrelerde hangileri ortak olarak bulunur? Çekirdek ortak olarak bulunmaz. D N A ve R N A prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortak olarak bulunur. Koful bulunmaz çünkü zarlı bir organeldir. Prokaryotlarda zarlı organel bulunmaz. Lizozom, bu da zarlı bir organeldir. Prokaryotlarda bulunmaz. O yüzden D N A ve R N A e, prokaryot ve ökaryotlarda ortak olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen yapılardan hangisi birim zarla çevrilidir? Çekirdekçik zarsızdır. Ribozom zarsızdır. Sentrozom zarsızdır. Mezozom bakterilerde bulunur, zarsız. Lizozom tek katlı zara sahiptir. Tek katlı zara sahiptir. O yüzden sindirim organelidir. Ökaryotlarda bulunur. Prokaryotlarda bulunmaz. Doğru cevabımız D seçeneği olacak.
Canlı bir hücrede yaşamsal faaliyetler sitoplazma veya organellerde gerçekleşebilir. Buna göre hangileri gerçekleştiği hücresel kısımlar prokaryot ve ökaryotlarda farklılık göstermez? D N A işlenmesi ökaryotlarda çekirdekte olur. Prokaryotlarda sitoplazmada olur. Farklılık gösterir. Bu ökaryot, bu da prokaryot diyelim. R N A sentezi yine aynı şekilde çekirdekte olur. Ökaryotlarda, prokaryotlarda sitoplazmada olur. Yine farklılık gösterir. Oksijenli solunum ökaryotlarda mitokondride olur. Mitokondride. Prokaryotlarda mezozom veya hücre zarında olur. Hücre e, sitoplazmada olur. Protein sentezi ise bütün canlılarda ortak bir yerde, yani e, ribozomda gerçekleşir. Farklılık göstermez dediği için e, yalnız dört farklılık göstermez. Cevabımız E seçeneği. Ribozom organeli ile ilgili olarak açıklamalarından hangileri doğrudur? Ökaryot hücrelerde sitoplazmada, mitokondride ve kloroplastta bulunur. Doğru. Ribozom organeli zarsız bir organeldir. E, sitoplazmada, mitokondri ve kloroplastta bulunabilir. Sayısı hücreden hücreye farklılık gösterebilir. Doğrudur. Yani protein sentezi fazla olan, enzim sentezi fazla olan hücrelerde ribozom sayısı fazladır. Yapısında R N A bulunur. Bu da doğru. R R N A bulunuyor yapısında. O yüzden hem birinci, hem ikinci, hem üçüncü öncülümüzün hepsi de doğru ribozomla ilgili. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bir ribozom organelinin yapısında bulunmaz? Riboz şekeri bulunur. Çünkü ribozomun yapısında R N A bulunur. E, amino asit bulunur. Protein de bulunur ribozomun yapısında. Fosfat bulunur. R R N A'nın yapısında olduğu için bulunur. Timin bulunmaz. Timin çünkü D N A'nın yapısında bulunur. R N A'nın yapısında timin bulunmaz. Ribozomun yapısında da bulunmaz. Adenin bazı bulunur. Çünkü R N A'da adenin bazı bulunur. Ee, yani ribozom organelinin yapısında R R N A ve protein olduğu için riboz şekeri, am-, amino asit, e, fosfat ve adenin bulunur. Timin bulunmaz. Doğru cevabımız. Granülsüz endoplazmik retikulum ile ilgili hangisi yanlıştır? Asidik ve bazik tepkimelerin birbirinden ayrılmasını sağlar. Doğru. Üzerinde ribozom bulunmaz. Doğru. Granülsüz çünkü. Lipid ve steroid sentezi yapar. Doğru. Enzimlerin sentezini yapar. Yanlış. Bu granüllü E R'nin görevi. Granüllü E R. Bunun görevi. Çizgili kaslarda kalsiyum depolar. Bu da doğru. Enzimlerin sentezini yapan granüllü. Yani üzerinde ribozom bulunana granüllü, ribozom bulunmayana granülsüz diyoruz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak. Ribozomla ilgili hangisi yanlış verilmiştir? Yapısında R R N A bulunur. Doğru. Ribozomal R N A bulunur yapısında. Bu doğru bir ifadedir. Nükleoprotein yapılıdır. Doğru. Ee, yapısında R N A artı protein bulunur. O yüzden nükleoprotein yapılıdır. Aminoasitlerin hidrojen bağıyla birleşmesini sağlar. Bu yanlış. Aminoasitlerin peptit bağıyla bağlanmasıyla oluşur. Hidrojen bağı D N A'da bulunur. Çekirdekçikte üretilen iki alt birimden oluşur. Doğru. İki alt birimi vardır. Tüm canlılarda ortak olarak bulunur. Doğru. Cevabımız C seçeneği. Aminoasitlerin hidrojen bağı değil peptit bağıyla bağlanması sonucu oluşacaktır. Cevap C.